Evet arkadaşlar, bugün bir video çekeceğim. Ve bu video gerçekten çok bir değişik video. Bu videomuzun konusunu söylemeyeceğim, sürpriz olsun size. İyi seyirler. Kızım hadi çabuk gel. Eve yeni taşınıyoruz dedim. Hangi eve? Bu ev mi? Hangi eve? Kızım hangi ev olabilir? Bu eve. E yani. Hı. Benim odam hangisi olacak? Hmm, ablanın şey yaptığı yer. Tamam. Aa, bu odayı ne zaman yaptınız? Yani bu odayı ne zaman şey yaptınız, düzenlediniz? Bu odayı dün düzenledik ya. Ay ne kadar unutkan oldum ya ben de. Babam da eşyaları hala birkaç eşya var sanırım. Onları getirmeye çalışıyor. Tamam. Heh. Heh, geldim. İçeceği getirmeyi unuttum. Taşıdım. Ne taşıdın acaba? Merak ediyorum. Ee, şey taşıdım. Milkshake taşıdım. Milkshake taşımam bu kadar ağır mı sürüyor? Olamaz mı? Neyse neyse. Kızım bak, burası senin yatağın. Aa, bu eski evimdeki müziği. Eski evdeki yatak. Evet ama zaten birkaç gün sonra değiştiririz bu yatağı. Ama anne ben bu yatakta yıllarımı verdim. Ben bu yatakta yıllarca yattım. Olmaz, vermeyelim. Tamam kızım, istersen verme zaten. Kızın da yata ay ablanın da yatağını zaten vermeyeceğiz. Ablam nerede bu arada? Doğru ya anne. Bugün sana söylemeyi unuttu. Arkadaşıyla sinemaya gidecekti. Ama yolda şey oldu. Gidemediler yani. Unutmuşlar çıkmama yasağını. He, geliyorlar yani. Evet geliyorlar. Polis az kaldı onlara ceza kesiyormuş. Bunları nereden biliyorsun? Bana tabletimden mesaj attı. He. Nihayet geldim anne. Efendim kızım. Ya yolda kaza oluyordu az kaldı ya biz bizi polis durdurduğunda. Gerçekten mi az kaldı yakalanıyordunuz polise zaten. Yani polis yakalamış sizi ama. Evet, çocuk olduğumuz için ceza kesmedi. Hayret, herkese ceza kesiyorlar ama. Neyse neyse ben oturma odasında birazcık haberlere bakayım. Bu koronavirüsü salgını nasılmış bir bakayım.
Yüzüncü kanal. Bu koronavirüsü niye de çıktı ya? Kızım hadi sen birazcık kestirirsen kestir. Oyun oynayacaksan da oyna. Tabletinde. Yani istediğini yapabilirsin. Tamam anne. Gel biz çocuğu yalnız bırakalım. Tamam. Bana uyar. Ben de şurada durayım. Zaten burada bir yemek varmış, atıştırayım. Hı, ben de gideyim. Hı, acaba ne yapsam? Hı, annemden süt isteyeyim. Ballı sütleri çok severim. Hı, suluğumu alayım. Anneme koysam. Anne ballı süt. Tamam kızım koyarım. Sen bu biberonla içmiyorsun. Anne ya bir kere de ablamın ablamın şeyini alsam, ablamın suluğunu alsam. Kızım olmaz. Üf anne. Tamam ballı süt istiyorum yeter. Bunu da koyarım. Hı, ben de ballı sütümü bekleyeyim. En iyisi kızım ballı sütünü koyayım. Kızdırmayayım süt. Kızdırmayayım şeyi. Çocuğu. İşte burada. Hı. Kızım ballı sütün hazır. Yuhu yuhu yuhu. En beklediğim an. Al bakalım. Anne çok geldi. Tamam. Ben biraz kestireyim. Tamam. Bu bu koydum. Arkadaşlar bu bölüm bu kadardı. İkinci bölümü birazdan geçeceğiz. Bay bay.